Evet, iki bin on altı Y G S sorusuna bakalım şimdi arkadaşlar. Bir meyve suyu fabrikasında üretilen portakal suyu bir litrelik cam şişelere veya bir buçuk litrelik karton kutulara, bir litrelik şişe ve bir buçuk litrelik arkadaşlar litrelik kutulara konuluyor. Bir şişe portakal suyunun maliyeti, bunun maliyetlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Maliyet, bir şişe portakal suyunun maliyeti bize iki buçuk. Portakal suyunun maliyeti de e, kutudakinin iki nokta yedi olduğunu söylüyor. Bu fabrikada bir şişenin maliyeti, şişelerin maliyetinden bahsediyor arkadaşlar. Şişenin maliyeti kutunun maliyetinden sıfır virgül altı fazla. Diyelim ki mesela e, kutunun maliyeti x ise şişenin maliyeti x artı sıfır virgül altı. Buna göre şişenin maliyeti yani x artı sıfır virgül altı nedir diye soruluyor arkadaşlar. Peki e, biz bunu nasıl kullanacağız, nasıl denklem kuracağız e, dediğinizde olay şu arkadaşlar. E, bakın bir litre şişenin yani içindeki portakal suyu artı şişenin fiyatı bu arkadaşlar. Portakal suyu artı şişenin fiyatı. Şimdi portakal suyunun portakal suyunun bir litresi arkadaşlar diyelim ki Y olsun. Şimdi düşünün. bir litre şişe. Bir kere Y litre içinde ne var? Portakal suyu. Onun maliyeti var. Artı şişenin maliyeti var. X artı sıfır virgül altı da şişenin maliyeti. Bunun bize ne olduğunu söylüyor? iki buçuk olduğunu söylüyor. Evet, kutu maliyetine bakalım şimdi arkadaşlar. Kutunun içerisinde de bir buçuk litre var. Yani litresi Y liraydı. bir buçuk litre olduğuna göre o zaman bir buçuk çarpı Y içindeki portakal suyunun maliyeti. Artı X içinde ne var arkadaşlar? Kutunun maliyeti var. Bunun da iki nokta yedi olduğunu söylüyor bize. Burada bize ne lazım arkadaşlar? Bize X lazım. X'i bulmak için o zaman Y'leri yok edeceğiz. Y'yi yok etmek için bir buçuk falan bir buçukla çarpmanız gerekiyor. Onunla uğraşmamak için isterseniz X'i yok edelim. Ondan sonra Y'yi bulalım gibi öyle düşünebilirsiniz. Yani yukarıdakini eksi ile çarpıyoruz arkadaşlar. Eksi ile çarptığımız zaman eksi Y, eksi X, eksi sıfır virgül altı eşittir eksi iki buçuk. Aşağıya geldik. İşte bir buçuk Y artı X eşittir iki nokta yedi gibi bir ifade. Bunları taraf tarafa topladığımızda eksi Y ile bir buçuk Y toplarsak sıfır virgül beş Y. X'ler birbirini götürdü. Eksi sıfır virgül altı eşittir. Bunları topladığımızda da sıfır virgül iki. Yani sıfır virgül beş Y dediğimiz ifade sıfır virgül altı eksi yedi. Diğer tarafa artı olarak geçeceğiz sıfır virgül sekiz olmuş oldu. Y dediğimiz ifade sekiz bölü beş yalnız bırakırsak sekizi beşe bölersek bir nokta altı. Yani portakal suyu içerisinde bulunan portakal suyunun maliyeti bir nokta altı T L'ymiş arkadaşlar.
Burada bize x artı sıfır virgül altı soruluyor. Bakın iki buçuk litreydi portakal suyunun. iki buçuktan iki buçuk T L'ydi. Burada portakal suyu içindeki suyun çıkarttığımız zaman maliyetini bir nokta altıyı çıkarttığımız zaman bize ne kalacak? sıfır virgül dokuz T L o camın bize maliyeti olacak arkadaşlar. İçindeki suyun maliyeti bir nokta altı, portakal suyunun maliyeti zaten bir litreydi arkadaşlar gördüğünüz gibi. iki buçuktan çıkarttığımız zaman cevap buluruz. Ya da y'yi getirip burada yerine yazdığımızda x artı sıfır virgül altının da sıfır virgül dokuz olduğunu buluruz. Ya da x bulursunuz, sonra üzerine sıfır virgül altı eklersiniz gibi. Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Sıradaki soru ne diyor? Engin diyor iş yerinde çalışan personel bilgilerini kaydetmek için ad, soyad ve doğum tarihi sütunu. Bakın ad sütunu var diyor. E, soyad sütunu var diyor. Bir de doğum tarihi sütunu var diyor. üç tane sütundan bahsediyor. E, ve yüz tane satır kullanmış arkadaşlar. yüz tane satır, bakın şu şekilde satırlar olduğunu söylüyor. üç sütun ve yüz tane satır arkadaşlar. Bu şekilde yüz tane. yüz tane olduğunu söylemiş, yüz. Engin tabloyu doldurduğunda ad sütununda on altı, soyad sütununda on sekiz, doğum tarihi sütununda da yirmi iki hata yapıyor. Hata yaptığı her personele ait bilgilerden yalnızca bir sütunun doğru olduğu olarak görüyor. Yani mesela atıyorum bu bir numaralı kişide hata yaptıysa diyor, bir, bir numaralı kişide hata yaptıysa mesela bunun ad ve soyadında hata yapıyor. Sadece bir tane bilgisi doğru diyor. Doğum tarihi doğru diyor. Yani iki tane hata var diyor. Her hata yaptığında iki tane. Mesela atıyorum iki numaralı kişi de burasını doğru yaptı. Soyadıyla doğum tarihini yanlış yazdı gibi o zaman. Bu şekilde o zaman toplam hatayı bulabilir miyiz arkadaşlar? Bu şekilde kaç kişide işte? N tane kişide. Her birinde iki tane satırında hata yapsın. Yani iki sütununda hata yapsın. O zaman ne olmuş oluyor? N çarpı iki olmuş oluyor. Bakın N kişide her kişide iki sütununda hata var. N çarpı hata sayısını veriyor. Toplam hata sayısı ne arkadaşlar? Zaten on altı artı on sekiz artı yirmi iki değil mi? Toplam hata sayısı. Bu da hata sayısı. Kişi sayısıyla ikiyi çarptık. Her kişide iki hata var. Yani hata yapılanlarda iki. E, devam ediyoruz. Yani iki n dediğimiz ifade bunları toplamasını yaparsak bunları topladığımızda kırk, on altı burada var elli altı. N dediğimiz ne gelmiş oluyor arkadaşlar? Burada yirmi sekiz. yirmi sekiz kişi de hata yapıyor arkadaşlar Engin. yirmi sekiz kişi de e, iki e, sütunda hata yapıyor. Toplam elli altı hata olmuş oluyor. Engin'in tüm bilgileri doğru olarak kaydettiği personel sayısı. Kaç tane personel vardı arkadaşlar? yüz kişiydi bu personel. yüzden geliyorsunuz yirmi sekizi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Çıkarttığınızda da yetmiş iki kişi. yirmi sekiz kişinin iki satırında sütununda hata var. Arkadaşlar toplam elli altı hata yapıyor. Bakın topladığımızda burası zaten elli altı idi. Gördüğünüz gibi e, kaç kişi de doğru yapmış? yirmi sekiz kişi de yanlış yapmışsa geriye kalan yetmiş iki kişi de doğru yapmış oldu arkadaşlar.
Evet, iki bin on altı Y G S devam ediyoruz arkadaşlar. Banu üç vagonlu bir trenin, yolcu treni için bilet satışı yapmaktadır diyor. Belirli sayıda bilet sattıktan sonra Banu ilk vagonda, yani birinci vagon altı, ikinci vagonda on üç koltuğun boş kaldığını görüyor. Üçüncü vagon, iki, üçüncü vagonda da x tane olsun arkadaşlar. Her üç vagondan da birer bilet satışını garantilemek için arkadaşlar bu ifade, bu cümle çok önemli. Yani her üç vagondan da birer bilet satışını garantilemek için en az kaç bilet satması gerektiğini hesaplıyor ve sonucu yirmi üç buluyor diyor arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün, örnek verelim. Somut basit bir örnek olsun. Mesela e, birinci vagonda sayılar vereyim arkadaşlar. iki tane boş koltuk var. İkinci vagonda üç tane boş koltuk var. Üçüncü vagonda dört tane bo-, boş koltuk var. Şimdi garantilemek istiyoruz. Yani her üç vagonda da mesela bilet satıyoruz. Her üç vagona da bunların gittiğini düşüneceğiz. Yani her üç vagonda da bilet satışını garantilemek için kaç bilet satmam gerekiyor o zaman benim burada arkadaşlar? Mesela diyelim ki iki bilet satsam, e, ikisi birinci vagona gitmiş olur. Burası boş. Mesela üç bilet satsam ikinci vagona gitmiş olabilir hepsi. Bakın gördüğünüz gibi. Değil mi? Yani en kötü durumu düşünmemiz lazım arkadaşlar. yedi bilet satsam olur mu mesela? yedi bilet satsam üçüne gitmiş olur mu? Kesin olur mu? Hayır, yedi biletin dördü üçüncü vagona gitti. üçü ikiye gitti. Bakın yine garantileyemiyor. Yani burada garantilemek için arkadaşlar en kötü durumu düşüneceğiz. Yani en çok sayıların olduğu yeri toplayacağız. dört artı üç. Yani e, dört bilet buraya gitsin en kötü durumda. Yani burada fazla olduğu için kişi sayısı. E, mesela ondan sonra üç bilet sattım. üçü de buradan alsın mesela. Hiç ikiye gitmemiş olsun. Ondan sonra garantilemek üzerine bir de bir ilave etmemiz lazım ki yani toplam sekiz bilet satarsan satayım hangi durumda hangi şekilde gidip otururlarsa otursunlar kesinlikle üç vagona oturmak zorundalar arkadaşlar. Burada da onu yapacağız. Mesela şöyle söyleyeyim. Diyor ki en az garantilemek için en az yirmi üç bilet satması gerekiyor diyor. O zaman arkadaşlar bakın altı ile on üç toplarsam on dokuz yapıyor, yirmi bilet. Eğer bu arkadaşlar x dediğimiz sayı altıdan küçük olmuş olsaydı, eğer altta mesela beş olmuş olsaydı, e, buralara önce buralara giderdi en kötü durum bunlardı. on altı ile on üçü toplardık. on dokuz, on dokuz kişi olursa buralara yerleşirdi. Bir kişi de buraya yerleşmek zorunda kalırdı o zaman. E, o zaman ne olmuş olur? yirmi bilet satmam gerektiğini söylerdim. Ama diyor ki adam yirmi üç tane bilet satman gerekiyor diyor. Peki o zaman ne olacak arkadaşlar? Şu an için bunlar arasında en büyük sayı ne? on üç. altı mı büyük, x mi büyük belli değil. O zaman x'ten alsın diyeceğiz. X'i daha büyük kabul edeceğiz. Artı bakın o zaman iki ve üçüncü vagonu doldurmuş oluyorlar. Artı bir kişiye daha bilet satacağım ki o da gitsin birinci vagondan alsın diyeceğim. O zaman kesin sonucu netleştirmiş oluyorum arkadaşlar. yirmi üç olduğunu söylüyorum. Buradan x'i yalnız bırakırsak X ne olmuş oluyor? dokuz. O zaman burada dokuz kişi, yani üçüncü vagonda dokuz kişi olması gerektiğini söylüyoruz. Trendeki toplam boş koltuk sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın üçüncü vagonda dokuz koltuğun boş olması gerektiğini söyledik. dokuz, on üç de burada var yirmi iki, altı da burada var yirmi sekiz. yirmi sekiz tane koltuğun boş olması gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar. Bir yarışmada üç kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara evet ya da hayır oyu kullanacaktır arkadaşlar. Yani birinci jüri, birinci, ikinci jüri, üçüncü jüri diyelim arkadaşlar. Evet, evet ya da hayır oyu verecekler. yirmi kişinin katıldığı bu yarışmada bir yirmi kişiymiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, nokta nokta yirmi kişiymiş arkadaşlar. Her kişi evet ya da hayır kullanacak, tamam mı? Katıldığı bir yarışmada yarışçının bir yarışçının başarılı olması için en az iki evet oyu alması lazım. Yani iki ve üç alabiliyor arkadaşlar. iki ve üç evet oyu alırsa kazandığını söylüyor. Jüri üyeleri toplamda otuz evet. Toplam otuz evet kullanacaklarmış. otuz evet olacakmış arkadaşlar. Verdiği bu yarışmada sekiz yarışmacı başarılı olmuş. Yani sekiz yarışmacı. sekiz yarışmacı ya iki evet aldı ya üç evet aldı. O şekilde düşünün olmuştur. Hiçbir yarışmacı üç hayır oyu almamıştır. O zaman bütün yarışmacılar birer tane kesinlikle evet almış. Mesela birinci jüri bütün yarışmacılara evet desin arkadaşlar. Evet, evet, evet oyu vermiş olsun o zaman. Yani yirmi tane yarışmacı bir tane evet alacak. Toplam otuz evet kullanılmıştı arkadaşlar. otuz evet. Doğru mu? otuz evet kullanılmıştı. O zaman yirmi tanesini bu şekilde birer kişi aldı. Geriye kaç tane evet kaldı? on tane evet kaldı arkadaşlar. Şimdi bu on eveti, şimdi sekiz yarışmacı kazandı ya arkadaşlar. Bakın sekiz kişi kazanacak arkadaşlar. on eveti nasıl dağıtıyoruz? İkinci jüri dağıtıyorum. İlk sekiz kişiye evet desin. Tamam mı? sekiz yarışmacı kazanacak ya. sekiz yarışmacı kazandıracak şekilde bu sekiz kişiye kadar evet demiş olsun. Şu an ne oldu arkadaşlar? sekiz kişi şu an kazanmış oldu. Ama toplam kaç evet kullandık? yirmi evet buradan kullandık. sekiz evet de buradan kullandık. yirmi sekiz evet oldu. Ama toplam otuz evet kullanması lazım. iki evetimiz kaldı. iki eveti de arkadaşlar iki tane yarışmacı o zaman ne olmak zorunda? Üçüncü evet olarak verilmek zorundadır. Üçüncü evet olarak verilmek zorundadır. Yani üç evet olan yarışmacı kaç tanedir? iki tanedir. Bakın burada sadece şema çizerek, yani matematiksel bir işlem yapmadık. Adam söylediğini görselleştirdik arkadaşlar. Görselleştirdiğimizde daha rahat yorumlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Bir uçakta seyahat eden yolcular ikram edilen çay ve kahveden en az birini almıştır diyor. Bakın arkadaşlar ne diyor? Ee, ikram edilen çaydan bahsediyor ve kahveden bahsediyor. En az birini almışlardır diyor. Çay alan yolcu sayısı kahve alan yolcu sayısının üç katı. Çay alan yani kahve alan üç katı. Kahve alana x dersek e, çay alan yolcu sayısı o zaman üç x alacak arkadaşlar. Çay ve kahve ikramının ikisini de almayan yolcu sayısı tüm yolcu sayısının üçte biridir diyor. Çay ve kahve ikramlarından ikisinden de almayan e, bir uçakta seyahat eden yolcular ikram edilen çay ve kahvelerden en fazla birini almıştır. Yani ikisini alan yok.
Ha, ikisini alan yok. E, bu üçüncü maddemizde diyor ki çay ikramlarından ikisinden de almayan, yani çay da almayan, kahve de almayan, hiçbir e, ikramda istemeyen yolcu sayısı e, diyor. E, tüm yolcu sayısının üçte biridir diye söylemiş bize arkadaşlar. Tüm yolcu sayısının üçte biri olarak ifade etmiş. Tamam. Şöyle yapalım şimdi. Tüm yolcu sayımız ne olsun? Ona karar verelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi tüm yolcu sayımız arkadaşlar üçte biri diyeceğiz ya. Tüm yolcu sayısının o zaman üçte ikisi bu olacak. Yani üçte ikisi dört x olması gerekiyor. Tamam mı? üçte ikisi dört x. üçte biri de o zaman ne olacak? Ona biz karar vereceğiz. Ee, üçte ikisi tüm yolcularımızın üçte ikisi çay ve kahve almış. üçte biri de bu alması lazım arkadaşlar. Yani dört x, o zaman buraya ne kalmış oluyor otomatikman? iki kalmış oluyor. Yani üçte ikisi, bakın şöyle ifade edeyim arkadaşlar. üç parçaya ayırdık. Daha rahat görün isterseniz. Bunun çay ve kahve almayanlar burada arkadaşlar. Burada toplam kaç kişi varmış? dört x. İki parçada dört x varsa arkadaşlar o zaman bir parçada kaç kişi kalacak arkadaşlar? iki x kişi kalacak. Yani üçte bir olmuş oluyor. Bu şekilde rahat bir şekilde yorumladık. Ama matematiksel olarak yapmak isteseydik nasıl yapardık derseniz. Şöyle yapacaktık arkadaşlar matematiksel olarak. Tamam, tüm yolcu sayısı ne olmuş oluyor? üç x kahve aldı, çay aldı, x kahve aldı, üç x artı x artı x'ini de almayanlara mesela a diyelim. Bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Tüm yolcular olmuş oluyor. Tüm yolcuların bunların üçte biri neye eşit olacakmış arkadaşlar? üçte biri, tüm yolcuların sayısının üçte biri çay ve kahve almayanlara, yani buraya eşit olacakmış arkadaşlar. Yani bu, bu şekilde de ifade edebiliriz. Yani buraya da bu şekilde de yazabilirsiniz. E, çay ve kahve almayanlara ne demiştik? A demiştik. A'ya eşit olacak işte. Bakın çay alanlar üç x, kahve alanlar x, çay ve kahve almayanlar A. E, tüm yolcular olmuş oldu bu. Tüm yolcuların üçte biri kahve almayanlar eşit. A'yı diğer tarafa gönderdiğimiz zaman dört x artı A eşittir üç A olmuş oldu arkadaşlar. üçü diğer tarafa çarpım olarak gönderdik. iki A eşittir dört x. A dediğimiz iki x. Buradan da tespit edebilirsiniz zaten. Evet, bu seyahatte çay almayan kimler çay almadı arkadaşlar? Buradakiler iki x kişi zaten çay almadı. Bunlar kahve de almadı. Çay almayanlar yani kahve içen x kişi de çay almadı. Nedir bu? yetmiş iki olduğunu söylüyor. O zaman üç x'in biz yetmiş iki olduğunu öğrenmiş olduk. üç x yetmiş iki. Her iki tarafı üçe bölersem yirmi dört olmuş oluyor. yetmiş iki üçe böldüğümüzde yirmi dört. Kahve almayan yolcular. Kahve almayanlar arkadaşlar. Kahve almayanlar hesaplayacağım. Ee, çay içenler kahve almadı. üç x. Artı iki x de burada var. Hem çay hem kahve almadılar. iki x. Kahve almayanlarda toplam ne oldu arkadaşlar? beş x oldu. X'de yirmi dört bulduk. beşten çarparsak da yüz yirmi kişi. yüz yirmi kişi de o zaman kahve almayan yolcu olmuş oldu arkadaşlar.
iki bin on beş Y G S'ye baktığımızda Alper çalıştığı bir iş yerinde sabah sekizde yapılacak bir toplantıya katılacaktır diyor. sekizdeki toplantı, toplantı sıfır sekizmiş. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Toplantı vaktinden bir saat önceden bir önce evden yola çıkan, evden yola çıkan Alper yürüme hızını bir saatte iş yerine varacak biçimde ayarlıyor. Yani bir saat önce de çıktı, saat yedide çıktı arkadaşlar. Buna göre gidecek şekilde ayarladığını söyledi. Yolun yarısına geldiğinde dosyasını evde unuttuğunu fark eden Alper, şimdi bir saatlik yol var diyelim ki arkadaşlar. Yolu diyor yarıladı diyor. Tamam mı? Yolu yarıladığına göre o zaman buradan kaç dakika geçirdi arkadaşlar? otuz dakikasını kullandı. Yarıladı dedi ya. Normalde otuz dakikalık yol kalmıştı buraya. otuz dakikalık yol kalmış. Normal yürüme hızına göre arkadaşlar. Yolun yarısına geldiğinde dosyasını evde unuttuğunu fark eden Alper sabit hızla koşarak dosyasını alıyor ve durmadan aynı hızla koşarak tam zamanında iş yerine varıyor diyor arkadaşlar. Alper tüm hareketi boyunca ev ile iş yeri arasında aynı yolu kullandığına göre dosyasını evden saat kaçta almıştır diye bir soru. Şimdi saat yedi buçukta yedi buçukta buraya geldi arkadaşlar. X, X. <clears throat> Şimdi sekizde evde olacak. Bakın sekizde otuz dakikalık yol. Hesaplayalım şimdi bakın. Arkadaşlar X gidecek. yedi buçukta buraya geldi. Sonra X geri gelecek. Bir X de buraya gidecek. Yani toplam üç X. Bu üç x'lik yolu kaç dakikada gitmesi lazım arkadaşlar? üç x'lik yolu gidebilmek için kaç dakikalık süre kaldı? otuz dakikalık süre kaldı. Her ikisi kaç dakikada gitmesi lazım o zaman? on dakikada gitmesi lazım. Şimdi yedi buçukta buradaydı. Geri döndü, on dakikada gelecek. Yani yedi kırkta buraya gelecek arkadaşlar tekrar Alper. Sonra geri gelecek. Tekrar ortaya geldiğinde yedi elli olması gerekiyor zaten. Bir on dakika sonra da tam sekiz sıfırda da evde olması lazım. Yani e, eve tekrar döndüğünde ev ve iş yeri arkadaşlar saat kaç olmuş oluyor? yedi kırk olmuş oluyor. Bakın tamamen ne yaptık arkadaşlar biz burada gördüğünüz gibi. E, denklem falan kurma işine girmek, tamamen şekli çizdik, şema çizdik, yorumlayarak işin içinden çıktık. Evet, iki bin on dokuzda gelen sorulara bakalım arkadaşlar. Birlikte değerlendirelim. Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir diyor. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. Bakın diyelim ki A sayısının sıfıra olan uzaklığı iki x olsun arkadaşlar. A sayısının diyor sıfıra olan uzaklığının yarısı olan A sayısının sıfıra olan, sıfır olan uzaklığının yarısı. Mesela A sayısının sıfıra olan uzaklığı x'ti. O zaman ne? Sıfır olan uzaklığı x birim iki x'ti. Yarısı x. Sıfır olan uzaklığı x birim olan sayılar işaretleniyor. Mesela bunun da sıfır olan uzaklığı x birimdir. Sıfır olan uzaklığı x birim olan buradaki sayıyı da tespit edebiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi x'tir. A sayısının sıfır olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. X ile eksi x. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına olan uzaklığı altı birim olduğuna göre altı birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki bunun buraya olan uzaklığı altı birimse arkadaşlar, o zaman şurası ne kalmış oldu? X. X altı olmuş oldu. A dediğimiz ne, neydi zaten? iki x'ti. iki çarpı altı eşittir on iki olarak elde etmiş olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun A'ya olan uzaklığını altı birim kabul edersek altı birim. E, kaç birim uzaklık var aralarında? X, iki x de buradan var. üç x var arkadaşlar. üç x'in biz altı olduğunu öğrenmiş, vermiş oluyor o zaman diğer bir ifadeyle. O zaman x'i biz burada ne buluyoruz? iki olarak buluyoruz. A dediğimizde neye karşılık geliyor? A bu durumda iki x'e karşılık geliyordu arkadaşlar. iki çarpı iki biz buradan bunu ne olarak elde etmiş oluyoruz? dört olarak elde etmiş oluyoruz. Yani eğer e, x dediği sayı buradaysa söylenen sayı A'ya olan uzaklığı altı birimse o zaman A'nın on iki olması lazım. X dediği sayı buradaysa o zaman x'in iki olması lazım. Yani bu sayının eksi iki olması lazım. Tekrar ayrıntılı bir şekilde yapayım isterseniz arkadaşlar. Burası A, şey sıfır, burası altı, burası on iki. Bakın bu sayımızın A'ya olan uzaklığı altı birim. altı olabilir dedik. A sayımız bu durumda on iki olabilir. Veya dedik. Veya burası sıfır arkadaşlar. Burası eksi iki. Burası da ne olmuş oldu arkadaşlar? dört olmuş oldu. Bakın eksi ikinin dörde olan uzaklığı altı birim. Yani bu sayının A'ya olan uzaklığı altı birim olsun demişti. Bu şekilde de altı birim gelebiliyor. Bu durumda A'nın ne olması gerekiyor? dört olması gerekiyor. Toplarsak da on altı olarak cevabı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuz T Y T yarıçap uzunluğu beş birim olan, bakın burada gösterilmiş zaten beş birim olan, o merkezi dairesel parkurun yarıçapı üzerinde her birime eş beş aralığa bölen noktalar işaretleniyor. Bakın şuradaki kesikli noktaların beş olduğunu, bir, iki, üç, dört, beş, beş parçaya ayrılmış arkadaşlar. Her biri beşten oluştuğunu söylüyor. Sonra bu noktalardan geçen o merkezli çember yayları çizilmiştir. Bakın bu çember yayları olduğunu gösteriyor. O noktasından iki tane mızrak atışı yapan Ahmet'in ilk attığı mızrak A noktasına gelmiş. A noktası o zaman arkadaşlar bakın hesaplayalım. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Burası on sekiz x diyelim mesela. Her bir küçüklerin arası x olsun. on sekiz x. B'yi hesaplayalım şimdi. beş, her biri beş ayrılıyordu. on, on beş, yirmi. Bakın burası da yirmi dörde karşılık geldi gördüğünüz gibi yirmi dört x. A noktasının O noktasına olan uzaklığı yani on sekiz x'in elli dört olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. X ne olmuş oluyor o zaman? üç. B noktasının O noktasına olan uzaklığı o da neydi? yirmi dört x arkadaşlar. yirmi dört çarpı üçten onun da yetmiş iki olması gerektiğini tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar.